Birazdan sağ üstte bir kapışma göreceksiniz şimdi bir saniye. İnanılır gibi inmedim. Gel ben buraya, gel gel. Seni yakaladım ben silahsız. <laughs> Hadi bakayım. Şimdi şeyi verelim, dur. Bak gene unuttuk bunu vermeyi ya. Bak bunu şeyde verecektik. Al. Bunu at şimdi. Bize ceza.
Benden başka kill alan oldu mu?
Evet tabii canım, sağ üstte bakmadınız mı? Adam eline almış DBS. Oyunun başı eve bir girdi. Ama tabii ben de boş durur muyum?
Ha.
UMP ile bir yakaladım bunu.
Helal.
Bisiklet. Şunu alalım bakayım ya burada. <laughs> O alttaki adam bana baskına gelirse mahvolduk, öyle diyeyim size. Sessiz sedasız gelirse bizi burada gafil avlayabilir. Tamam. Güzel. Ya ben bir çanta bulayım da sonra bunları şey yapayım. Şu UMP'yi atacağım zaten birazdan. Belli ki. Güzel.
Ulan yok abi, zırh bulamadım ya.
Yok artık. Yani bu resmen bana davet. Gel buraya dedi bana.
Çapak mı bu?
Ha?
Çapak mı bu?
O şu.
Neyse.
<laughs> Ha, yok o başka Jack Sparrow herhalde.
Tabak olabilir o ya.
Öyle mi? Ben onu sorduğumda başka demişlerdi sanki bana, yanlış hatırlıyorum.
Hı hı. Emin değilim ben de ya.
Ya hiç yeleğim yok ya. Kaskım yok. Bir kaskım olsa kafa atacağım da. Allah'ım kask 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 kask. Gecikeceğiz. Çok güzel. Şeyi var. Adamın tankı var ya. Tankını cukkalayacağım şimdi.
Abi inanılmaz sıkıntı şu an var ya.
Bisikletle gidelim ya. Ben oraya yetişemeyeceğim gibi hissettim. Ulan o karşıya atmış adam ya. Adam karşıya atmış ya. <clears throat> Eyvah mahvolduk. Mahvolduk. Uf. <laughs> Ay ben canım gidecek.
Suat birini daha mı vurdu?
Tabi.
Hı.
Adam almış DBS'i. Taşın üstüne çıkmış.
Nasıl vurdu?
Oradan havaya zıplamadı mı üstüme? Hadi gel de vur.
Oy.
<laughs>
Yok artık.
Tamam. Yani alan uzak ama yetişiriz ya. Ne oluyor lan lan?
Ne?
Alakasızca bir mermi geldi benim buraya da. Bence bir kaza kurşunu gibi geldi o bana. Bana sıkmadı o ya. Şöyle yapalım. Bunun bir sürü mermisi var. Şunları atalım. Şunu alayım. Şunu takayım. Bence tamamız ya şu an. Şu an güzeliz. Bisikletimi de şuraya kurdum muydu? UMP daha iyi de mermisi yok diye bunu aldım ya. Bende mermisi yoktu. Yani daha iyi olduğuna emin değilim bu arada. Mermisinden dolayı o tartışmaya girmediğim diyeyim.
Ya adamın biri ruh gibi kayboldu ya. 2 saattir arıyorum onu. Paranoyak oldum.
Burada yelek melek yok mudur ya? Bu da fullken keleş şeye geçmek kötü bir fikir gibi değil mi? Tamam. Güzel.
<clears throat> Ben de full vektör daha eğlenceli geliyor bana. Daha çekici diyeyim. 4 tane parçasını buluyorsun böyle tırıt ediveriyor ya böyle. Hangisi güçlü bilmiyorum. Ben keyfine baktığımda Kar 90-80 M24'ten keyifli. UMP'den daha keyifli vektör. DBS her silahtan keyifli.
Artı bir.
Ulan anlamın balıkmış ya. Nasıl korktum. Of. Ödüm koptu.
Oy. <laughs> Kendini patlatmış.
Yani kaç kiliniz var?
<laughs>
Kaç kilin var Muhammed?
3 oldu Suat. Seninki kaç oldu?
3 azmış ya.
Seninki kaç? 5 mi?
3.
<laughs> Aynısı.
Evet, ben şu an kendimi de eleştirdim. Az biraz daha kill almam lazım. Şöyle bakayım.
<laughs>
Şunlardan ne yapayım ya? Şu o kadar enerji var ya. Şunu atmak lazım şunları. Ben buna ne almak için enerji attım? Ben bir şey alacaktım bundan ya. Allah Allah. Neyse bakalım. Kafam karıştı.
Drone'u geri çağırabiliyoruz mu?
Çağrı sağ klik, evet.
He.
Tamam mı? Kaskı aldım, tamam. Hop hadi bak ulan oğlum ha. Basamadık. Buralarda var ya ne zalımlar vardır şimdi. Evet, ne durumdasınız?
Çok kötü abi.
Gayet iyi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ulan haritaya hiç, hiç yakışmadı arkadaş.
Gariban.
Bunu hiç yakıştıramadım ya.
<clears throat>
Gördün mü?
Canımı dolduramıyorum yani.
Patır patır. Yanımda biri koşuyor patır patır lan. Allah'tan sıkmadı ha. Hayır. Alan da daralıyor işte. Bir yere kafa atmadan önce bir oyalansak istiyorum ama burada oyalanacak yer yok. Her yer risk bu haritada ya.
Oyalanıyorum. Biraz başınızı döndüreceğim ama. Başınız dönmesin diye bak böyle oynayayım. Gördünüz mü? Hadi ver kalan alanı. Başımız döndü ya. Uy.
Ya bu drone'da nasıl geri dönüyorsun şeye? <laughs>
Sol klik ya.
Allah'ım yarabbim.
Kardeşim sor.
Tamam. Bu tip yerlerde artık bu arabanın bir işi yok. Dikkat çekmemesi adına bunu aşağı uğurlayalım. Burada biri ölmüş. Eyvah.
<laughs>
Daha tepede, görüşü yüksek bir yerde yatmamız lazım. Alo?
Alanın göbeğindeydim. Şu an alanda değilim. Öyle alan var.
Tank var bu arada yanımda. Şura güzel bir yer ya. Şurada duracağım.
Lan oğlum burayı almak kolay mı lan ha?
Hadi buyur, başını aldın mı?
Ya niye şey kaldırma kullanılmıyor?
Bakın.
Ne?
Kaldırma.
Kendini kaldırma kullanılmadı. Direkt öldüm ben.
Güzel.
Evet yani bizim keyfimiz yerimizde ya şu an. <laughs> Bomba yedik abi keyfin yeri. Bu ne alaka ya? Bunda kesin tarayıcı var ha. Ama tarayıcıdan o kadar göremez beni ya. O sürünürken görmüş olabilir. Ya da tankçı mı o acaba? Tanktan mı indi desem yaya gitmez. Güzel. Burayı tutalım ya. Ya yatma işinden vazgeçeceğiz gibi. Çünkü iki tane adam yerimi biliyor. Tehlikeli. Drone olabilir. Evet bak drone en mantıklısı şu ana kadar. Evin içinde. Bak işte. Çatısı hiç güvenli değil onun ya. Çatısı çukur olduğu için çok kötü çatı. Orayı biliyorum. Orada bekliyor. Aslında var ya ben bunu avlarım ha. Ne diyorsunuz? Drone var burada. Bu beni izliyor bak bak. <laughs> Evet bu drone'lu ya. <laughs> Bu drone'luysa bu part tutuş olur. Bak şimdi izleyin.
6 oldu Suat.
Oğlum ödüm patladı.
Oo.
6 mı oldu Muhammed?
6 oldu evet.
Muhammed kaç kill aldığın değil. Oyunun sonunda kimin hayatta kaldığı önemlidir kardeşim.
Ya.
Ya. <laughs> O işte belirsiz şu an.
<laughs> Belli ki 6'dan daha düşük kili var ya bu cümlede. <laughs>
<laughs>
Bana oradan bir dürbün lazım. Sonra sniper alabiliriz. Dürbünü yok mu bunun ya? Vallahi dürbünü yok, gördünüz mü? Peki sniper mı bu mu diye düşünüyorum. Benim üstümde şu bisikleti mi atsak ya şahsi? Şunu kuralım. Hı.
Nereye gidiyorlar? <chuckles>
Bomba gelirse hapı yutarız. Gördünüz mü? Ölmesi lazım onun. Şu an yanıyor. Hayır. Tamam. Kaç kilim var demiştin Muhammed sen?
Efendim? Ne dedin?
Kaç kilim vardı? Kaç kilim var demiştin.
<chuckles> Ölmüş herhalde.
Ha?
<chuckles> Öldü.
Öldün mü Muhammed?
<chuckles>
Muhammed şimdi öldü daha.
Allah be.
Kaç kill dedi öldüm ya.
9 milimetre al, 9 milimetren yok.
Ulan ben sabahtan beri elimdekini şey sanıyorum.
Evet.
Keleş mermisi alıyorum ya.
Ya. Ha, keleş var orada aynen.
Keleşe geç var mermi yoksa.
Mecbur bununla oynayacağız. Alamadım. Neyse bakayım. Fly Coffin abi. Eugene'i oyundan saf dışı bıraktı. Şu tank canımızı yakacak, ben size söyleyeyim.
Burada biraz bekleyelim. Alanla aynı hızda gitmemiz şart değil.
Ben onu izliyordum Suat. Bir canla geldi önüne.
Bir canı mı vardı?
<laughs> Evet.
Evet. Yerden kalktı direkt vurdu Suat.
İşte öldü.
Ulan aç şunu. Etraf boş.
Artık çalışmıyor olabilir Suat.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ha öyle bir şey mi var? Belli bir zaman sonra çalışmıyor.
Ya Mavra da olabilir. Böyle bir bilgi aklımda kalmış ama.
Yo yo. Çalışıyor çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Hı hı. Benim izlediğim adam izliyor şu an.
Okey.
Sen de beni izliyor olabilir misin acaba? <laughs>
<laughs>
Aa, çalışıyor çalışıyor.
Aa çalışıyor çalışıyor aynen.
Alan çok hızlı gelecek. Ulan nereden? Alan dışından geldi adam, böyle bir şey yok ya. <laughs> O da öldü bu arada. Ha yo. Hiç beklemediğim yerden geldi ya. Baksana yarı canını geride bırakıp harekete geçmiş. Evet, bakıyoruz. Ulan bir şey söyleyeyim mi?
İki tane tank var.
Bizim burada var ya bak, buranın kazananı avantajlıymış ya. Bak UC'nin taraf boş. Diğer taraflar dolu. İki tank mı var? Nikoi 1. Diğeri nerede?
Diğeri patlamış.
Evet, finale bakalım bakayım şöyle isimlere. UC, Not Rain, Chasemisel, Nikoi. Yalnız Nikoi'nin yanında biri daha mı var? Yok, ölmüş Orucov. Nikoi'de 0 kill tanklı. Chasemisel 4 kill şu an bombalıyor. Körlüyor daha doğrusu. Ama TPP'de kör o kadar güçlü değil. Aha, önüne düştü. İki kişinin arasında. Hadi buyur. Şimdi UC ses yapınca tankın dikkatini çekti ama tankın canı az. Tankın arkasından çıkan dumandan anlarlar diye düşünüyorum.
Evet, kim alır? 2 kill'i UC mi? Nikoi mi? Kendini kaldırmış. Not Rain.
Evet. İzliyorum onu şu an.
Chelsea Misel. 7 kill'i var. DBS'i var. Toparlarsa en büyük favorilerden. UC yukarıya bir düşürdü.
Oy.
Aşağıdan düştü. Tank vs şey kaldı şu an. Yo yo yukarı kaldırıyor kendini bak. UC kendini kaldıracak.
Aa!
<laughs> Hadi be tank alanın dışına gitti.
Tank niye inmiyor ya?
Tankı niye patlatmadılar şu ana kadar?
Tank şimdi indi. Diğeri bin, diğeri bin, diğeri bin. Sen bin lan tank abi sen UC.
Binmesi lazım.
<laughs> Binmedi.
Abi.
Yani inanılmaz bir comeback attı burada. İnanılmaz. Bir şeye bekledim. Tanka bu sefer UC'nin binmesini bekledim ama öldürmeye odaklandı. Meyvesini de aldı.
Binseydi şoför koltuğu alanda kalıyordu, ölecekti biliyor musun Suat?
Hızlı davranabilirdi belki ya. Şey daha vardı. Süre vardı da. Dediğin gibi orada kalkmazsa böyle bir el ayağına dolaşsa ölebilirdi, evet. Beni vuran adam birinci mi oldu? Yani erken final yapmışız. Evet, UC 4 kill birincilik. Nikoi 55 kill diyecektim ya. 0 kill ikincilik. Not Rain yalnız 0 kill var ama oyunun kaderini değiştiren oyuncu Nikoi'ydi. O nasıl bir dans Allah aşkına? <laughs>
<laughs> Köşede görünüyor.
Köşede, şu köşeye geçmiş dans ediyor. <laughs> Chelsea Misel 4 kill dördüncülük. Orucov Azer 3 kill 5. Oyuncunun delisi biz. Evet, bugün günümüzdeyiz. Hem solo hem takımca.
6 kill aldım. Güzel.
6 kill almışız belki. <laughs> Uçan tabut Fly Coffin abi Quick Eugene'i saf dışı bıraktı. İlk onun kaderiyle oynadı. Marco Paşa, Dark Orbay. İlk on bu şekilde.
Evet.
Yani şimdi kendimi durdum. Yani tuttum. Gülecektim. Yani tuttum Majeste'ye.
<laughs>
<laughs> O ilk defa oluyor bu arada.
<laughs>
Sonuncu olmuş.
Yani bilmiyorum. Bu bak Majeste'yi ben ilk defa böyle gördüm. Ben takımın etkisi olduğunu düşünüyorum.